Ölüm haberi için anons çeken gazeteciler bir anda doğrulan yaşlı kadının yaşadığını anlayınca büyük sevinç yaşadı. Denizli'nin Acıpayam ilçesine bağlı Benlik mahallesinde yaşayan yetmiş sekiz yaşındaki Emine Aksoy'dan yedi Kasım Pazar günü sabah saat on bir sıralarında oğlu Osman Aksoy'la birlikte mantar toplamak amacıyla evden ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamadı.
Teyzem iyisin değil mi?
Yol kaybettim yol.
Ha, iyisin değil mi? Dur.
Kollarım kırıldı.
Tamam.
Kaybolduğu Ercek Dağı'nın dört buçuk gün boyunca didik didik aranmasına rağmen bulunamayan ve artık ümitlerin tükendiği Emine Aksoy, arama kurtarma çalışmalarını haberleştirmek için bölgeye giden gazeteciler tarafından yerde hareketsiz bir şekilde yatarken bulundu.
Yok değil mi? Ha? Dur elimi tut, tut elimi.
Yaşlı kadının hayatını kaybettiğini düşünerek ölüm haberinin anonsunu çekmeye başlayan gazeteciler, yaklaştıkları kadının bir anda doğrulmasıyla büyük bir şok yaşadı. Korku ve sevinci bir anda yaşayan gazeteciler, ot yiyerek yaşama tutunan yaşlı kadına ilk müdahaleyi yaptı.
Tamam teyzem. Tamam. Tamam teyze. Tamam, tamam sakin ol.
Günler sonra birilerinin kendine ulaşmasından dolayı duygusal anlar yaşayan yaşlı kadın, çektiği acı ve yorgunluğa rağmen güçlükle de olsa başından geçenleri anlatmaya gayret etti.
İyisin değil mi? Sen kaybolmuştun. Dur.
Yol kaybettim yengem.
Dur teyzem iyisin değil mi?
Yol kaybettim yol.
Ha, iyisin değil mi? Dur.
Kollarım kırıldı.
Tamam, tamam sakin ol.
Bacaklarım kırık.
Sakin ol, sakin ol. Seni seni bulduk, sakin ol.
Bacağım kırık.
Tamam.
Kolum kırık.
Tamam. Tamam sakin ol.
Allah! Ben Allah!
Murat abi su. Tamam, tamam teyze sakin ol. İyisin değil mi? Bir şeyin yok değil mi? Ha? Dur elimi tut, tut elimi. Tut elimi.
Ben ne biliyor musunuz?
Ha? Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Seni götüreceğiz oraya. Seni seni götüreceğiz oraya.
Allah!
Tamam, tamam.
Allah!
Aksoy'un yaşadığını öğrendikten sonra bulunduğu yere giden yakınları sevinç gözyaşlarına boğuldu.
Yaşıyorsun. Çok iyisin, çok iyisin.
Abi neredesin?
Tamam, tamam.
Çok iyisin, çok iyisin. Şükür, şükür, şükür.
Sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Bak, çok iyisin. Su, su getir arabadan, hemen su getir. Su getir. Şekerli şekerli şekerli. Tamam, tamam, çok iyisin. Çok iyi, tamam. Sakin olun, sakin olun. Tamam. Şeker verin, şeker, şeker. Şeker ver.
Mutluyuz, mutluyuz. Evladımızdan herkes
Biz annenizi aramaya gelirken biz bulduk. Ee, baktık.
Sizi
Ee, hemen su içirdik.
Biz ölüsünü araydık. Hani dört gün oldu ya, biz valla sade umut etmiyorduk artık. Biri öldürdü, aldı gitti attı bir yerde millet.
Her şey nasip. Binler şükürler olsun Allah'ıma. Allah'ım biz yardım etti. Allah sizi de etsin abim, tamam mı? Allah bu
Aksoy'a su ve yiyecek ikram eden gazeteciler, ekipleri de haber vererek düşme sonucu kolu kırılan ve yüzünde zedelenmeler oluşan yaşlı kadının hastaneye sevkini sağladı.
Bulduğumuz için çok mutluyum. Ee, köyde herkes söylüyordu ölmüştür, inşallah ölmemiştir. Hani daha bulunamadı, el ayağı tutmuyor diye söylüyorlardı. Aşağı doğru iniyorduk. Sonra bir baktık e, teyzeyi gördük. Daha sonra öldü sandık tabii. Ee,
Hemen bir e, kamera çekmeye başladık. Aynı zamanda sen de hemen yüz on ikiyi aramaya başladın. Daha sonra e, teyze bir anda Allah diye kalkınca e, tabii biz de şaşırdık, bir an korktuk. Daha sonra sevincimizden e, birbirimize sığdıramadık, hemen koştuk. E, su falan ikram ettik, bir şeyler yedirdik. Daha sonra jandarma ekiplerini aradık.